Tabii. Anne için ve çocuk için sezeryanın olası riskleri neler ve avantajlar, örneğin çocuk için avantajları varsa neler?
Şimdi şöyle söylemek lazım. Sezeryan bir kere bir majör karın ameliyatı. Yani karın açılarak yapılan bir e, girişim olduğu için bu girişimin bütün risklerini e, anne adayına vermiş oluyorsunuz. Yani bu anestezinin risklerinden tutun da işte ameliyat sonrası iyileşme sürecine kadar. Ama mesela anneler arasında çok yaygın e, inanışlar var. İşte sezeryan olursam yeterince kilo veremem.
Hı hı.
Sezeryan olursam rahimin iç kısmı yeterince temizlenmez gibi. Ee, ama böyle bir şey doğru değil. Bunun doğum şekliyle en ufak bir alakası yok.
Hı hı.
Ee, işte karın estetiğiyle ilgili bir takım kaygıları oluyor sezeryanda. İşte karnımın şekli daha kötü olacak normal doğuma göre diye. Aslında bu da doğru değil. Çünkü ameliyatı yaparken karın kasları zedelenmiyor. Ee, bu daha çok anne adayının doğumdan sonraki fiziksel aktivitesiyle ilgili bir şey. Ee, bebek açısından e, esas sorun şu. Ee, eğer tıbbi bir gerekçe yoksa, keyfi bir sezeryan yapıyorsanız o zaman ortaya çıkan en büyük sorun bebeğin vaktinden önce doğurtulmasıdır.
Hı hı.
E, yeterince beklemeden bebeğin olgunlaşması, doğum vakti beklemeden sezeryanı almaktır. Yaşanan sorunların çok büyük bölümü bununla ilgili oluyor. Yani bir e, doktor ya da e, nasıl diyeyim uygulama nedeniyle, erken doğum nedeniyle ortaya çıkan sorunlar oluyor.
Hı hı.
Bu tür şeyleri engellemek için de dezavantajları mutlaka normal doğum zamanına anneyi taşımak, en azından otuz dokuz haftanın ötesine geçmesine müsaade etmek lazım. Bunu yaptığımızda bebeğin gerek akciğerinde e, gerek doğum sonrasında çok ciddi sorunlar yaşanmıyor. E,